Yönetimdeydim. O zaman zaten hepimiz dosyaların peşine düşmüştük. Kılıçdaroğlu meşhur olmuştu. Biz gece evde uyumuyorduk. Nerede birisi bize telefon açsa dese ki bir dosya var, biz gece yollarda giderdik o dosyayı almaya. Dolandırıcılar bizi dolandırdı biliyor musun? Vallahi diyorum ya, ben gerçek konuşuyorum bak. Bak size bir, size bir canlı olayı anlatayım. Ben böyle anlatınca belki siz dersiniz ki şaka yapıyorum. İki tane vatandaş bir gün geliyor bizim C H P Genel Merkezi'ne. Diyorlar ki bizim iki milletvekiline, Türkiye'nin iki tane önemli milletvekiline, sorunu unutmadım Sarıgül sorusunu. Birazdan cevaplandıracağım değerli kardeşim. Diyorlar ki bizim elimizde Recep Tayyip Erdoğan'ın kaseti var. Biz kasete alışkınız ya. Tamam mı? Bizde parti içi devrim kasetle olur. Tamam mı? Biz koltukları kasetle kazanırız. Kasetinizin güzelliğine bağlı. İyi satarsa iyi makam elde edersiniz. Şimdi diyor ki diyor bizim elimizde Recep Tayyip Erdoğan'ın kaseti var. İki tane önemli milletvekilimiz. Birisi Türkiye'de büyük bir sendikanın başkanlığını yapmış. Bak milletin durumuna bak. Kime oy vermiş? Diyor ki ne kaseti var? Diyor Recep Tayyip Erdoğan İran'da Atatürk'ün büstünü ayaklarının altına almış, paramparça etmiş. İran'da Atatürk'ün büstünü arıyor, onu da bizimkiler akıl edemiyor. Akıl edemiyor yani. Diyorlar ki siz İran'a gelirseniz biz size bu kaseti teslim edeceğiz. Peki ne istiyorsunuz? elli bin dolar. on bin peşin, geri kalanı da kaset teslim. Bizimki hemen sayıyor, on bin doları veriyor. Veriyor, ertesi gün uçak biletlerini alıyorlar. Ağrı'ya geliyorlar, bizim ilçe başkanımızı alıyorlar. İran'a geçiyorlar kaseti almak için. Öğleye kadar adam bunlara telefon açıyor. Diyor ki on beş bin dolar daha göndermezseniz kasetin sahibi kaseti vermiyor. on beş bin dolar daha alıp gidiyor. Diyor ki saat üçte biz bu kulübenin önünde buluşacağız. Tamam. Saat üç oluyor, telefon açıyorlar. Diyorlar ki geldik, gelmedik, geldik, gelmedik. Sonra birisi bunlara telefon açıyor. Diyor ulan aman aklar, sizin gibi altı yüzüncü kişi siz, sizdiniz. altı yüz kişi kandırdık, altı yüz beş de sizsiniz, altı yüz bir. Bunlar dönüp geliyorlar, yolda P K K bunların yolunu kesiyor. Diyor ulan siz burada ne arıyorsunuz? Biz de sizi arıyoruz. Tamam mı? Bizim ilçe başkanı araya giriyor. Ya ben getirdim, başım belaya girer, kurban olayım size. Bırakın bırakın, bunlar can havliyle Türkiye'ye gelip kaçıyorlar. Gelen merkeze geldiler, dedi ki biz kaset maset bulamadık, o yirmi beş bin dolar da gitti. Tamam mı? Aynen böyle abi, bu gerçek bir olay, şaka maka değil. İsimleri de bende mevcut, her şey bende mevcut. Şimdi Kılıçdaroğlu çıktı, dedi ki ben bunları devireceğim. P R çalışması yaptılar, Kılıçdaroğlu'nu parlattılar. Sonra ne oldu? Kılıçdaroğlu genel başkan oldu o e, dosyalar sayesinde. Ben dedim ki Sayın Kılıçdaroğlu, bu Melih suç işlemişse niye savcılığa vermedin? Mirdengi suç işlemişse niye savcılığa vermedin? Şaban Dişli varsa niye savcılığa vermedin? Niye bunların dosyalarını hakime, savcıya vermediniz? Niye bu vatandaşı kandırdın? Ha nerede? Yok. Ama Kılıçdaroğlu genel başkan olduktan sonra Allah rızası için bir tane dosya patlattı mı?
Gördünüz mü? Grup Başkan Vekili her gün dosya patlatan Kılıçdaroğlu bir tane dosya göremez. Sonra ben onun bir fotoğrafını paylaştım. Bendeydi, benim arşivimde. Bu dosyaları koyduğu bir rafı vardı. Orada Sarıgül'ün dosyasını çekerken çekmiştik. Yani hava atıyordu o zaman. Ben böyle harcarım adamı. Sonra onunla ilgili bir şey çıkmadı. Sonra ne oldu arkadaşlar? yetmiş sayfa tapeleri, raporları, mülkiye başmüfettişlerinin raporları, karakol zabıtları, dinleme zabıtları, ruhsatları sonucu hepsi mevcut olan ve bir kısmı zaman aşımına uğratılan, bir kısmı da savcı tarafından sümen altı edilen, bir kısmı da o günkü AK Parti İçişleri Bakanı'nın desteğiyle soruşturulmasına izin verilmeyen Sarıgül'ün dosyaları kaldı. Ama bizim parti ihraç etti. Dedi ki kardeşim bu iş böyle olmaz, senin suçun sabit. İki sayfa yolsuzluk raporuyla hükümeti devireceğim diyen Kılıçdaroğlu kendi partisinin hakkında yetmiş sayfa yolsuzluk raporu hazırladı. Sarıgül'e umut bağladı, getirdi, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı yaptı. Böyle dürüstlük mü olur? Yesinler senin dürüstlüğünü. Yesinler. Koskocaman Ankara'da C H P örgütüyle adam bulamadık. Mansur Yavaş'ı aday yaptı. Hatay Belediye Başkanı, AK Parti'nin Belediye Başkanı mahkemedeyiz adamı. Adama demişiz ki bu adam bizi fişlemiş Nusayri, Alevi, Kürt diye. Adam da mahkemede demiş ki bu C H P'ler komplocu, benim çantamı bu belgeleri onlar koydular. yirmi üç milletvekili mecliste bu belediye başkanı için suç duyurusunda bulunmuş. Soru önergesi vermiş. Ertesi gün o C H P, belediye, o C H P, AK Parti Belediye Başkanı adayı bizim adayımız. Bursa, Uşak. İşte bu oyunun nereden geldiği, Türkiye'ye nasıl bir oyun oynandığını bunlara bakarak öğrenebiliriz. Bunlar birbirlerinden bağımsız şeyler değildir arkadaşlar. Hepsi birbirine bağlı. Hepsinin hedefi. Ben diyorum ki niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Diyor ki Recep Tayyip Erdoğan'ı devirmek için. Ayda! Ya bu Recep Tayyip Erdoğan Yunanistan hükümeti. Bu oyları kim verdi? Bu hak vermedi mi? Hani kardeşlikten bahsediyorsunuz? Hemen karşınıza yüzde elli bir kitle koymuşsunuz. Bunu düşman ilan ediyorsunuz. Yani biz birleşelim, bunları yenelim. Ya onlar kim? Biz kimiz? Türkiye değil miyiz? Niye sandığa gitmiyoruz? Niye koymuyoruz? Gidiyorsun Merkel'e mektup yazıyorsun. Ya dedim Merkel'e mektup yazacağını Trabzon'daki Fadime'ye yaz ya. Fadime sana oy veriyor, Merkel mi veriyor?
Gidiyor Amerika'ya, başkan yardımcısının on beşinci yardımcısıyla görüşüyor. Başkan yardımcısının on beşinci yardımcısıyla görüşüyor ve diyor ki siz bundan sonra Amerika'da çok daha güçlü bir C H P göreceksiniz. Ben dedim ki Sayın Kılıçdaroğlu, televizyonda söylüyorum, kavga ediyorum bunu. Ben artık ben yetmiyorum, inşallah siz yetersiniz. Ben dedim ki Sayın Kılıçdaroğlu, Amerika'ya gittiğin zaman de ki bundan sonra Amerika'da çok daha güçlü bir Türkiye göreceksiniz. Bunu söyle, ben de alkış. Ama güçlü C H P görmek istiyorsan Diyarbakır'da görelim, Ağrı'da görelim, Van'da görelim, Rize'de, Trabzon'da, buralarda görelim. Yok, Türk yok. Bu anlamış, eskiden beri söylüyorlar ya, hep Amerika hükümetleri kuruyor. Bu da diyor ki inşallah Amerika beni de hükümet eder. O eski Türkiye'ydi, eski. Yeni Türkiye'de bu yok. Yeni Türkiye'de bu yok. Yeni Türkiye'de Marmara, Doğu, Karadeniz, yedi güzel kız kardeş, yedi güzel bölge seni ancak başbakan yapabilir. Bunlara git, bunlara mektup yaz. Avrupa'ya gidip devletin şikayet edeceğine git Doğu'da AK Parti'yi şikayet et çiftçilere. Git oradaki köylere şikayet et. Yok, bunlar yok. Amerika bizi iktidar yapacak.